Bu videomuzda servikal omurga yaralanmalarına değineceğiz. Her yıl yaklaşık on bin yeni omurga travma vakası görülmektedir. Omurga travmaların prevalansı sürekli artmaktadır. Erkeklerde daha sık omurga travması görülmekle birlikte en sık yirmi otuzlu yaşlarda ve altmış beş yaş üzeri ileri yaşlarda görülmektedir. Omurga yaralanmaları genel olarak yüksek enerjili travmalardan oluşur. Ülkeler arasında farklılıklar olsa da genel olarak trafik kazaları, yüksekten düşme en sık sebepler arasındadır. Servikal bölgeye spesifik olarak bakacak olursak, altmış beş çalışmayı içeren derlemede tüm travma vakalarının yüzde üç nokta yedisinde servikal yaralanma tespit edilmiştir. Travma sonrası uyanık hastalarda yüzde iki nokta sekiz, şuur kaybı olanlarda yüzde yedi nokta yedi oranında servikal yaralanma tespit edilmiştir. Bu servikal yaralanmalarında yaklaşık yüzde kırk ikisi instabil yaralanmalar olarak değerlendirilmiştir. Servikal yaralanmalara eşlik eden yaralanmalara baktığımızda en sık kafa travması ile birlikte gözükmektedir. Ekstremitelerin yaralanması kafa travmasından sonraki en sık sebeplerdir. Daha az sıklıkla toraks, batın ve pelvik travmalar eşlik etmektedir. Servikal omurgayı sabitlemek için uygulanacak yöntemlerin hayatı tehdit eden yaralanmalara müdahale etmeyi engellememesi gerekmektedir. Hastanın yaralanma sonrası aksi ispat edilinceye kadar servikal yaralanması olduğu kabul edilir. Eğer boyun normal bir konumda değilse dizilimi sağlamak gerekir. Sonrasında sert boyunluk, omurga tahtaları ve baş destekleri kullanılarak servikal omurga stabil hale getirilmelidir. Hastanın boyun pozisyonuna, travmanın veya ivmenin yönüne göre farklı servikal yaralanma mekanizmaları ortaya çıkmaktadır. Servikal yaralanma mekanizmasını konuşurken trafik kazası, yüksekten düşme gibi ani ivmelenmeler, spor yaralanmaları gibi künt travmalar, patlama ve linç gibi yüksek enerjili şiddet eylemleri göz önünde bulundurulmalıdır. Şuur kaybı olan hastalarda servikal yaralanma ihtimali yüksektir. Şuuru açık hastalarda nörolojik değerlendirme yapılmalı, orta hat hassasiyeti aranmalıdır. Servikal travmalı hastalarda ağrı, parestezi, parezi ve sfinkter bozuklukları görülebilir. Bunlar sabit, artan ve azalan oranlarda olabileceğinden travma öncesi olup olmadığı kontrol edilmeli ve kayıt altına alınmalıdır. Nörolojik muayene, duyu muayenesi, motor değerlendirme ve derin tendon refleksleri kontrolünü içermektedir. Bu değerlendirme yaralanmanın seviyesi ve şiddeti hakkında bilgi elde etmemizi sağlar.
Şuuru açık hastalarda servikal orta hatta hassasiyet yoksa, hasta aktif olarak servikal rotasyon yapabiliyorsa ve hasta düşük risk grubundaysa servikal kolar çıkartılabilir. Alman Travma Derneği'nin yüz kırk beş bin hastayı içeren çalışmasında künt travma servikal yaralanmalar için bağımsız risk faktörü olarak belirlenmiştir. Ayrıca hastane öncesi yönetiminde kan basıncının doksan milimetre civadan düşük olduğu hastalar riskli olarak görülmüştür. altmış beş yaş üstü hastalar travmaya daha yatkın olarak bulunmuştur. beş kadavrada global instabilite oluşturarak travma pozisyonlarının servikal yaralanmaya etkisi ortaya konulmaya çalışılmış. Kadavralarda instabilite oluşturmadan önceki ve sonraki pozisyonlarda hareket açıklıkları değerlendirilmiş. Bilinçsiz hastada travma pozisyonlarının servikal instabilitedeki omurgaya ilave bir yaralanma oluşturmadığı ortaya konulmuştur. Hastane öncesi servikal boyunluk kullanımını sorgulayan pek çok çalışma mevcut olup, randomize kontrollü çalışmaların olmaması veya yapılamaması nedeniyle standart kolar kullanımına karşı olan çalışmalar mevcuttur. Rutin kullanımı değerlendirerek e, hasta bazlı kolar kullanımı ön plana çıkmış durumda. Çok merkezli kırk üç bin travma hastası ve yedi yüz elli dokuz spinal yaralanmanın değerlendirildiği çalışmada hastane öncesi immobilizasyon uygulanan ve uygulanmayan hastalar değerlendirilmiş. Spinal yaralanmada hastane öncesi immobilizasyon uygulanan hastaların fonksiyonel sonuçlarını etkilemediği ortaya konulmuştur. Ancak yine bu çalışmada servikal yaralanmalar değerlendirildiğinde hastane öncesi immobilizasyonun fonksiyonel sonuçlar için faydalı olduğu ortaya konulmuştur. Servikal penetran yaralanmaları inceleyen yirmi makalelik derlemede nörolojik bulgu yoksa servikal immobilizasyona gerek olmadığı sonucu ortaya çıkmıştır. Boyunluğun hematom takibine engel olması ve hava yolu basısı oluşturma riski nedeniyle kullanılması önerilmemektedir. Farklı taşıma yöntemlerinin servikal hareketi nasıl etkilediği araştırılmış. yirmi sağlıklı gençte iki farklı yöntemle taşıma uygulanmış. Servikal bölgeye yerleştirilen sensörler aracılığıyla servikal hareket değerlendirilmiş ve servikal hareketi kısıtlayan yöntemlerde konvansiyonel immobilizasyona göre daha az transvers plan hareketi tespit edilmiş. Ayrıca servikal hareketi kısıtlayan yöntemlerde ağrı oranları daha az bulunmuş. Paramedikler için odaklanmış grup, gruplarla bir çalışma yapılmış. Servikal immobilizasyonun güvenli, yüksek riskli ve hasta odaklı olduğunu değerlendirmişler.
Hasta deneyimi nasıl spinal immobilizasyon yapılınca diye bir araştırma yapılmış. Retrospektif bir araştırmada hastaların yarıya yakını servikal kolar uygulandığını hatırlamamış. Ortalama doksan bir dakika kolarda kalmış olan bu hastalar yüzde otuz sekiz oranında kolardan rahatsızlık bildirmişken yüzde sekseni servikal kolar takılı olmasını kendilerini güvende hissettirdiğini söylemiş. Servikal travma hastasının yönetimi ilgili farklı pek çok çalışma var ama e, hemen hepsinin temel dayanağı olan iki çalışma mevcut. E, ilki Nexus çalışması. otuz dört bin hastanın değerlendirilmesi sonucunda servikal travmalı hastada düşük risk faktörleri varsa servikal, servikal yaralanma olasılığının çok düşük olduğu ortaya konulmuş ve bu yüzde doksan dokuz duyarlılıkla tespit edilmiş. İkinci çalışmamız Kanada kuralları, yüksek risk grubu, düşük, düşük risk grubu ve ilave olarak aktif servikal rotasyonun olup olmadığı değerlendirilmiş ve yüzde yüz duyarlılıkla servikal yaralanma olmadığını tespit edebilmişler. Peki bu çalışmaların temelini incelediğimizde nasıl bir sonuca varıyoruz? Nexus'a göre servikal orta hatta hassasiyet yoksa, hastada nörolojik kusur yoksa, hasta bilinçli ise, intoksikasyon şüphesi yoksa ve yaralanma distraksiyon mekanizması ile meydana gelmediyse hastada servikal yaralanma yoktur. Bunlardan biri varsa hasta radyolojik olarak değerlendirmeye devam edilmeli ve kolar çıkarılmamalıdır. Kanada kurallarına göre yüksek riskli hastalar, altmış beş yaş üzeri hastalar, giriş kısmında belirttiğimiz gibi tehlikeli mekanizma ile yaralanmış olan hastalar ve parestezisi olan hastalardır. Bu hastalarda boyunluk çıkarılmadan radyolojik değerlendirmeye devam edilmelidir. Düşük riskli hasta grubu ise düşük hızla yakın mesafe trafik kazaları, hastanın acil serviste oturur pozisyonda olması, kaza sonrası herhangi bir anda yürüyebilmiş olması, orta hat hassasiyeti olmaması ve geç dönemde ağrı olması gibi durumları içerir. Kanada kurallarına göre yüksek riskli durum yoksa, düşük riskli hasta grubundaysalar ve aktif olarak boyunlarını sağa sola kırk beş derece çevirebiliyorlarsa hastalar servikal yaralanma açısından risksiz gruptadır ve boyunluk çıkarılabilir. Devam edecek olursak, Röntgenlerde herhangi bir sorun tespit edemediysek ve hasta düşük risk grubundaysa ileri bir tetkiye gerek yoktur. Ancak röntgenlerden emin olamadıysak bilgisayarlı tomografi ile değerlendirmemiz gereklidir. Bilgisayarlı tomografi ile herhangi bir problem tespit edememiş olsak bile servikal orta hatta hassasiyeti devam eden hastalar varsa ligamentöz yaralanmadan şüphe edip M R görüntülenmesi yapılmalıdır. Günümüzde pek çok travma hastası direkt tomografiye alınarak değerlendirilmektedir. Bu da uygulanabilir bir yaklaşım olarak görülebilir. Hastanın bilinci kapalıysa veya iletişim problemi gibi bir sebeple değerlendirmek mümkün olmuyorsa hastalar direkt servikal tomografi ve M R ile değerlendirilebilir. Ayrıca kısmi veya tam nörolojik defisit varlığında yine servikal tomografi ve manyetik rezonans görüntülenme yapılmalıdır.